Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Bugün yanımda yepyeni Sonoff'un akıllı ev ürünleri var. Çok güzel ürünler. Gerçekten özellikle şu minik olan beni benden aldı diyebilirim. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Gelin videomuza başlayalım. Evet, bu minik ürün beni benden aldı. Akıllı evlerle ilgili en büyük problemlerden bir tanesi nötr problemi. Geçtiğimiz videolarda da bununla sık sık değindik ama bu ürün böyle minnacık bir ürün. Yani sıvı altına çok kolay girebilecek bir ürün. Nötrsüz çalışabilen bir ürün. Ve her şeyden önemlisi Zigbee ile çalışan bir ürün. Akıllı ev ekosistemlerinde biz geliştirmelerimizi tamamlayana kadar hala Zigbee'yi kullanmayı devam ediyoruz. Bu arkadaş da hem Zigbee'li hem küçük hem nötrsüz. O yüzden gerçekten çok güzel bir ürün diyebilirim. Burada RM Mini'nin 4. versiyonu var. Bir önceki videomuzda 3. versiyonunu incelemiştik. O biraz büyüktü. Burada biraz boyutları da küçültmüşler. Böyle incecik bir kutusu var. Daha bu ürünleri açmadım. Bu videoda birlikte açacağız. Burada da bu Sonoff'un R serisi, M serisi ürünlerin aslında ekosisteminden olan bir sahne anahtarımız var. Bu da beyaz renklisi gelmiş. O yüzden o da bu videonun konusu içerisinde olacak. Bir de ekranlı bir sıcaklık ölçer var. Yani bu sıcaklık ölçerlerin ekranlı olması gerçekten çok güzel. Yani evet, bir yere koyuyoruz ama illa böyle mobil uygulamadan bakmak zorunda kalıyorduk. Buna böyle bir ekran getirmişler. Ya Sonoff gerçekten artık bu işte böyle çığır açmaya başladı. Yani ürettiği ürünler o kadar ihtiyaca yönelik ürünler ki gerçekten ben çok beğeniyorum. Zaten fiyatları çok uygun. Çok stabil çalışıyorlar. Ve teknolojinin de her alanını aslında kullanıyorlar. Mesela bu ürün Zigbee'li bir ürün. Evet, mesela Wi-Fi, yani tek tek ürün aldığımız zaman Wi-Fi kuruyoruz ama böyle komple bir akıllı ev sistemi kuracaksak Zigbee ürünler gerçekten çok önemli oluyor. Ya bu ürünü böyle hem Zigbee'li olması hem ekranlı olması hem de diğerlerine göre galiba biraz daha hassas bir ölçüm sunuyormuş. Onlarla ilgili zaten ayrı bir video hazırlayacağım. Sonoff'un gerçekten bu feedbackleri dinliyor olması benim çok hoşuma gidiyor. Dilerseniz hızlıca kutularından da çıkartalım. Bu termometreyi ben bayağı merak ediyordum. Şöyle tatlı bir arkadaş. Arkasında bir mıknatıs var. Güçlü yani tutarken böyle çok güçlü gibi gelmiyor ama güçlü, yani düşmüyor. Ve şöyle de bir ayağı var. Yani <laughs> böyle de kullanabiliyoruz. Yani çok güzel olmuş gerçekten ya. Yani bayağı beğendim. Duvar aparatının arkasında da böyle büyükçe bir çift taraflı bant var. Ekran jelatini var. Şuradan bunu çıkarttığımız anda bu çalışmaya başlayacak. Çıkartalım. Hemen ölçüme başladı. Şu an 28.4 gösteriyor ve %57'lik bir nem varmış. Ama tabii yeni açıldığı için bir süre oturması gerekecektir. Bak mesela 51-48'e düştü şu an. Şöyle yanımda da dursun, bir yandan da takip edeyim. O arada diğerlerini kutularından çıkartalım. Bu farklı ekosistemin ürünü aslında ama benim en çok sevdiğim ürünlerden. Çünkü bu akıllı evlerde tavanlara akıllı ampulleri takmıyoruz. Anahtarlarımızı akıllandırıyoruz çoğunlukla. Ama mesela yukarıya switch taktığımızda bunları kontrol etmek için de butonlara ihtiyacımız oluyor. Veya senaryolarımızı böyle fiziki olarak kontrol etmek için de butonlara ihtiyacımız oluyor. İşte bu tam olarak o ihtiyacı çözüyor. Bu bir sahne anahtarı. Üstünde böyle 6 tane Tuş var. Bu 6 tuşa farklı farklı senaryolar atayıp kullanabiliyorsunuz. Hatta bu ürünün yanında şöyle sticker da geliyor. Bu sticker'ın üzerinde de böyle işte ışık aç kapa, dimleme ya da onun gibi böyle temel birkaç tane senaryo belirtecek ikon var. Onları da bunun üstüne yapıştırıp kullanabiliyorsunuz. Yani 6 tuşu zaten hafızada tutmak biraz zor olabilir. Şöyle bir plate'i var. Yani işte bunu böyle duvara vidalayıp üstüne mıknatısla tutturabiliyorsunuz. Lazım olduğunda alıp işiniz bittiğinde tekrar böyle buraya koyabiliyorsunuz. Bunun aynısının siyahı vardı bende. Yani bu M5 serisi ürünler siyahtı normalde. Bu onlara ek olarak gelmiş. Sadece şöyle bir şey var. Yani Sonoff bu ürünlere malzeme kalitesi olarak çok şey vermiyor mu bilmiyorum ama bunların malzeme kalitesi biraz zayıf. Yani o siyahların bayağı zayıftı. Beyaz ona göre nispeten biraz daha güzel ama hala böyle mesela tüm tuşlardan aynı klik sesi gelmiyor. Ya da tüm tuşların basım hissiyatı aynı değil. Ama yine de bence beyazı daha şık duruyor. En azından şu yüzey hissiyatı falan çok daha güzel. Evdeki siyahı muhtemelen bu beyazla değiştireceğim. En küçüğünü en sona saklıyorum. Mini R4 ile devam ediyorum. Oo, bu arkadaş çok daha küçükmüş. <laughs> Kutunun içerisinde bir de şeye sıkıştırmışlar bunu. Evet ya gerçekten bak Sonoff bu işi artık çözmüş. Bu kadar. Aslında zaten bunu bu kadar küçük olmamasının sebebi kutuyu çok büyük yapıyorlardı. Ama sonunda çözmüşler. Yani bizim tasarladığımız ürün de aşağı yukarı bu boyutlarda. Hatta ikilisi de bundan çok az daha büyük olacak bizim tasarladığımız ürünün de. Bu da yani zaten içinde bir tane röle var. Bir açma kapama anahtarı var. 2 in, 2 out çıkışı var. Muhtemelen bu nötrlerden bir tanesi zorunlu değildir. Dolayısıyla böyle minnacık bir ürün. Tabii Wi-Fi'li, Wi-Fi'li olmayan versiyonu da bu minik arkadaş. Şimdi bu bu kadar küçükse bu ne kadardır? Onu merak ediyorum. Aslında aynı olabilir. Kutusundan çıkaralım. Aynı. <laughs> Mini R4 bizi ters köşe yaptı. Evet, bu arkadaş, gözlerime inanamıyorum <laughs> diyeceğim şimdi. L in, L out ve sadece switch tuşları var üstünde. Nötr yok. Herhangi bir pil kısmı yok. Evet, yani bundan sonra yeni favorim bu ZB Mini olabilir. Yani fiyatına göre gerçekten çok güzel şeyler sunuyor. Bunları böyle artık sıvı altına sokmakta da çok zorlanmayacağız. Gördüğünüz gibi minnacık ürünler. Ama şu Mini 4 beni şaşırttı gerçekten. Üstünde sadece iki klemens fazlası var. Buna rağmen boyutları hemen hemen aynı. Çok ufak bir fark var. Hatta bu Zigbee olan versiyon daha kalın. Yani bu daha ince. Ama ürünler gerçekten çok güzel. Ya işte akıllı ev ürünlerinin bu boyutlarda olması lazım. Özellikle bu sıvı altında kullanılacak ürünlerin bu boyutlarda olması lazım. Umarım ikilileri de bu boyutlarda olur. Tabii şeyi merak ediyorum. Enerji ölçümü var mı acaba? Şimdi onları uygulamaya bağlanıp bakacağız. Şimdi bunların kurulumuyla devam edelim. Evet, evimde akıllı olmayan ve nötr ihtiyacı olan tek prizim artık çocuk odası kaldı. Normalde burada tavan lambası kullanmıyoruz ama bunu deneyecek bir yer lazımdı bize. Burayı şimdi akıllandıracağız. Tabii sigortayı kapattık. Bunu unutmuyoruz. Şu an burada elektrik yok. Gördüğünüz gibi iki tane kablomuz var. Yani bir nötrümüz yok burada. Line in ve line out var. Şimdi buraya bu rölemizi takacağız. Burada da Bu anahtara takarken hangisini taktığımızın bir önemi yok ama şöyle kontrol kalemiyle yine bakalım. Elektriğin olmadığından emin olalım. Evet, şimdi bu anahtarı takarken şunlardan hangisinin hangisine girdiğinin önemi yok. Ama rölemizi takarken line in, yani elektrik anında burada hangisinde elektrik olduğunu biliyor olmamız lazım. Bunun için bu pozisyondayken şarteli bir kere açıp kontrol kalemiyle kontrol edeceğim. Gördüğünüz gibi line in yukarıdaki, line out'ta şu an elektrik yok. Yani elektrik böyle gelip buradan devam edecek. Dolayısıyla line in girişimize bunu takacağız. Evet, rölemiz burada. Gördüğünüz gibi bayağı minnacık bir ürün. Şimdi üstünde line in ve line out var. Şu S1 ve S2 de aslında anahtara bağlayacağımız kısım. Buranın şimdilik acelesi yok. Önce şurayı bir bağlayalım ve ışığımızı akıllandıralım. Line in yukarıydı. Bunu bu şekilde bağlayacağım. Cihaz o kadar küçük ki kontrol kalemi girmedi. Şarjı bitmiş bir wall stick getirdim. Evet, burayı taktık. Line out'u da taktık. Şu an artık işimiz bitti. Şimdi elektriği verip artık eşleştirme kısmımızı yapacağız. Evet, zaten eşleştirme modunda bizi karşılıyor ama eğer eşleştirme modunda değilse de şuradaki tuşa 5 saniye basılı tutup herhangi bir Zigbee gateway'inize ekleyebilirsiniz. Ben şimdi bunu da ekleyeceğim. Evet, burada bir Zigbee bridge'im var. Bunun altında bir tane switch'im var şimdi. İkinci olarak bu cihazı ekleyeceğim. Şöyle cihazın üzerindeki tuşa 5 saniye basılı tutuyorum. Evet, şu an cihazı buldu. Sonraki diyerek ilerleyebilirim. Bu arada aramaya devam ediyor. Yani aynı anda eklenebilecek birden fazla cihaz varsa onları da ekleyebilirsiniz. Evet, cihazımız buraya geldi. Şu an kapalı. Buradan açabilirim artık. Ve evet, buraya cihazımız geldi. Buradan artık aç kapa yapabiliyoruz. İşlemimiz bu kadardı. Evet, şu an bununla işimiz bitti. Bu bağlı. Artık şimdi anahtarı bağlayacağız. Bu anahtarı bağlamak için fazla da yer kaplamasın diye şöyle iki tane minnacık kablo hazırladım. Bunları buraya gireceğiz. Burada ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Sadece şu anahtarımıza birer kablo çekeceğiz. Aynı zamanda fiziksel olarak da kullanabilmek için. Yani nötrsüz çalışıyor olması benim için bir mucize. Nötrsüz cihazlara hep hayran kalmışımdır. Evet, şu an rölemiz hazır. Şöyle minnacık kablolar çıkarttığım parçayı da anahtarımıza bağlayacağız. Evet, şimdi artık rölemizi sıvı altına rahatça yerleştirebiliriz. Anahtarımız şöyle olacak. O yüzden şöyle diklemesine yerleştirelim. Yani o kadar küçük ki rahat rahat içeride istediğiniz hareketi yaptırabiliyorsunuz bu arkadaşa.
Evet, işlemimiz bu kadar. Çerçevemizi de taktık. Evet, hem ışığı hem anahtarı aynı kadraja sokmak biraz zordu ama iPhone'un geniş açısı sağ olsun şu an işimizi hallediyor. Şöyle göstereyim. Anahtardan başarılı bir şekilde açıp kapatabiliyoruz. Ve şöyle uygulamadan da açıp kapatabiliriz. Şu an benim iPhone'uma çektiğimiz için eşimin telefonundan gösteriyorum. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor sistemimiz. Burada da şöyle evin girişinde siyah bir R5'im vardı. Bunu videosunu çekmemiştim ama belki şu NFC tag'i hatırlayanlar vardır. Şimdi bunu buraya çift taraflı bantla yapıştırmıştım. Beyaz da zaten mıknatıslı olduğu için artık burada böyle çirkin durmasın diye beyazını koyuyorum. Çok daha güzel oldu. Bu arkadaşı da buraya koydum. Böyle evin tam orta noktasına sıcaklığı ölçsün. Yani evin genel sıcaklığını bize göstersin diye. Normalde zaten her odada var sıcaklık sensörü ama böyle gösterge olarak buraya koydum. Belki bir tane de diğer odalardan bir tanesine koyabilirim. Ama zaten bu buradan böyle ayrılıp standıyla birlikte de kullanılabiliyor. O yüzden istediğim zaman farklı bir ortama da taşıyabiliriz. Evet, şu odamın da Mini R3'ünü hatırlayanlar olacaktır. Bir önceki videomuzda bu Mini R3'ten bahsetmiştim. Bunun yerine de Mini R4 koyacağım. Çünkü Mini R3 oraya sığmadı. Gördüğünüz gibi orada böyle çirkin bir görüntü elde ediyordu. Mini R4'ü de oraya koyacağım. Zaten bağlantı şemaları birbirlerinin birebir aynısı olduğu için Mini R4'ü kullanmayla ilgili de herhangi bir problem olmayacaktır. Sadece Mini R4 üzerinde switch girişleri de var. Hani sıvı altında kullanılabilmesi için. Ama zaten sıvı altında benim nötrüm olmadığı için orada kullanmam da mümkün değil. Yukarıda da bu işimize yaramayacak. Onun dışındaki bağlantı şeması, detaylı bilgi için Mini R3 ve S-Mate anlattığım videoyu izleyebilirsiniz. Ve geldik videomuzun sonuna. Sonoff dediğim gibi bu işi çözmüş. Çok güzel ürünlerle karşınızdaydım. Ben çok beğendim. Çok da heyecanlandım. Yani bundan sonra evin içerisindeki cihazları yavaş yavaş bunlara doğru dönüştürüyor olacağım. Tabii çok fazla cihaz olduğu için artık benim bayağı birikti diyebilirim. Yanımda sadece bu sıcaklık <laughs> sensörü kaldı. Diğerlerinin hepsinin montajını gerçekleştirdik. Siz ürünler hakkında neler düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Zigbee ürünleri beğeneceğinize ben inanıyorum. Çünkü çoğunlukla zaten daha fazla cihaz için Zigbee ürünleri tercih ediyoruz. Ürünlerle ilgili yorumlarınızı mutlaka aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın. Ben yorumların hepsini tek tek okuyorum. Sonoff Türkiye'de yorumları okuyor. Yani eğer bir sorunuz varsa veya iletmek istediğiniz bir durum varsa yorumlara mutlaka ekleyin. Sonoff Türkiye'de bu yorumlara bakıyor olacak. Ayrıca videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuzu beğenmeniz ve abone olmanız bizim için en büyük destek. Videoyu beğenip abone olursanız seviniriz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.